Alo. İyi günler. Oz Express mi? İyi akşamlar abi. Evet. Mesaj gelmedi bana. Halları aldınız. Ne zaman geleceği hakkında. Fiyatın ne hakkında. Hiçbir şey mesaj da gelmedi. Kağıt da vermediniz. Nereydi abi şey? Eşapaşa mahallesi. Değer açınlar. Abi araya pazar girdi. Bugün çalışmıyoruz. Yarın gelir mesajınız Ama halları halları aldınız. Abi aldık halları da dükkana götürüp indirmedik halları aldık. Servis arabası evin önünde bekliyor. Peki sorayım ben ne zaman geliyoruz Çarşamba günü gelir abi. Tamam yani kurumadan gelmesin de ya da temizlenmeden. Abi biz araları yıkamaya aldık zaten niye temizlemeden getirelim ya? Islak mı teslim ediyoruz yani? Kardeş benimki Mevlüt sizin isim miydi kardeş? Mehmet benim isim abi. Mehmet Kardeşim, ben kaç tane alıcı evi yedim, kimisi ıslak ıslak gönderdi, kimisi temizlenmeden gönderdi, Vallahi ben size şimdi... daha önceden gönderdim, denedim, temiz gönderdiniz, kurudumuş gönderdiniz, yine aynı şekilde temiz ve kuru bu şekilde istiyorum Mehmet Bey, anladın Bir dakika. Istemişle. Tamam Mehmet Kardeşim benim. Ne bir dakika, daha abi, hayırdır? Gecenin on birinin aramışsın, bırbır bır, hayırdır? Ama sen konuşmamı kesersen anlatamam ki derdimi. mi? ben de sana ben, konuşma... ben aldığım işi doğru düzgün yapmadan teslim etmem. Merak etme. Ben bak. Ben konuşmam bittiği zaman ancak benim ne demek istediğimi anlarsın sen benim. ya ben anladım sen demek istediğini de biz de standarttır. Biz yaptığımız işi An... garantili yaparız. Hı -hı. Herhangi bir sorun sıkıntı yaşatmadan alları teslim ederiz. Ama anlamamışsın işte sen benim ne demek istediğimi. Ne gitti abi, derdim mi? Çünkü benim sözüm, sözümü kestiğin için anlamadık. Benim sözüm bitmeden konuştum. Lan abi gece gece, piyangodan mı çıktın? Gözünü seveyim ya. Kardeşim gene sözümü kestim bak. Bak benim derdim yan an, anlat, anlatma an, yani halımı yıkamak istiyor musun sen beni? Ya aman nalet olsun yıkamayan istemiyorsan geri bırakıverin sabahleyin. Hayırlam halımı yıkamamı istiyorum ama eğer sen benim de dinlemeyeceksen ben nasıl anlatayım? Ya abicim geldim? ben ne diyorum ki her şeyin bir vakti zamanı vardır. Saat 11 olmuş diyorum. Şimdi mi geldi aklına? Dünüz arayedin abi. Ben sabit telefonu aradım. Sabit telefonla mı cevap veriyorsun? Ya sabit yani zaman... telefon cep telefonumuza yönlendirme Dükkanda kimse yokken mecburen telefona yönlendiriyoruz. O zaman kes şimdi yönlendirmeyi. Niye soruyorsan... keseceğim abi? Ben de saat 4 önlendiğim dükkandan kardeşim. Beni altıda arayan adamı niye keseceğim ben? Ya senden mi ben öğreneceğim de... bu işi? Ya o zaman yönlendirmeyi istemiyorsan... Ya ne diyorum ben de sana? Derdin ne ya? Sen ne istiyorsun? Oğlum kuru gelsin, temiz gelsin. Bu mu sıkıntı? Biz de gel benim, işte. Benim derdim sözümü kesmeden benim lafımı dinlemeyin. Ya neyini dinleyeceğim diyorum. Sen bana derdini anlattın, ben de sana derdimi anlattım o. Hayır anlatamadan sözümü kestim. Ya sen piyangodan mı çıkacaksın gece gece bak vallahi cinlerim tövbe ya Rabbi ya Resulullah. Ya sabır ya. Ne, ne yani ne, ben sana kötü bir şey demem ki sen ne diyorsun? Ya ben sana kötü bir, bir şey demiyorum. Sen bana halım kuru gelsin başkasına verdim ıslak geldi birine verdim. Kirli geldi dedim ben de ikisi de olmaz halin teslim olur. Bugün pazar dükkan açmadık elemanlar izinli yarın sabah mesajların gelir. Bunu dedim ne var bunda? Ama sözümü kestin sen benim. Ne oldu o zaman? Dünya mı yıkıldı sözünü kestiysem? Allah Allah! Ya anlatamadım derdim. Onu demek istiyorum ben Derdin sana. Derdin ne o zaman? Anlat ben. Hadi anlat. O zaman sözümü kestim beni bekle biraz. Yani tamamı bilsin. Bak sözünün tamamı bilsin. Ondan sonra Lan anlat. Abi, Allah karına sabır versin. Tövbe yarabbim. Gözünü seveyim kapat. Tamam ya. Yarın gelir mesajım mesajım. Yedin Hayır vallahi. canım. Ben bak sen beni hala gene kestin o zaman. Gene kesiyorsun şu anda. Allah'ım ben sallallahu aleyhi ve Buyur abi ne istiyorsun? Bak benim sözümü kesmeden dinleyeceksen konuşayım. Ha dinleyin hadi. he ha, şimdi kardeşim benim. he Sen ne zaman aldın benim hanları Bugün sabah mı Sabah aldım. Dün sabah mı aldın? Ne zaman aldın? Dün sabah mı aldım benim halları? Sen ne zaman verdin bilmiyorum abi. Bugün günde 300 tane eve gidiyorum. Hatırlamıyorum yani. Ha, sabah ne aldın tamam mı? Evet tamam. sabahın e tamam sabahın götürüyorsun da götürüyorum da mesajı atmıyorum. Bak ben ben burada kimsin? Yani ne, ne, neden yani götürüyorsun hallarımı? Ne, e? E, Ama kağıt Lan, vermiyorsun. Ben götürüp dört tane halıma mı kaldım senin? Ben yirmi senedir halı yıkıyorum. Sen ya, benim yine mi tutuyorsun? Hay anasının sözünü mezunu tövbelerim estağfurullah ya. ya neden sözümü kesip duruyorsun ben sözümü anlatamıyorum sana. Ben demek istediğini anlıyorum ben senin. Sen ya sözünü keserek nasıl anlayabiliyorsun sen benim sütü keserek? mesajımı atmadın. Kardeşim ben de diyorum ha he kesmiyorsun hadi sabırla dinliyorum ya. Yok vallahi bugün sen piyango Buyur abi. Ya ben bak ben senin sözünü kesmeden dinliyorum ama sen de benim sözümü kesmeden dinlesen anlaşacağız. He. Kamera evet. şakası falan mı ben vallahi beni mi deniyorlar, sınıyorlar tövbe yarabbim. Kamera şakası falan değil bak benim adım Mevlüt Çınar. Tamam. Ben kendimi tanıtıyorum sana. Ben sana bugün hallerimi sana sana Sabah sabahleyin tamam mı? Tamam. Ama sen bana ne kağıt verdin Mehmet kardeşim benim. Ha. Ne e, mesaj attın tamam. tamam. mı? Tamam. Ne bir şey yaptın. Tamam dinliyorum. O, bak sabırla dinliyorum evet. E, tamam sen ne, ne de mesaj attın. Tamam. Ama hallarımı aldın gittin. Tamam. Ağır yani sen... sattım ben biliyor musun? Ben hırsızım. Kardeşim sen ben empati yap bak. Sen beni dinlemiyor musun? Ya Nenin yapacağım. Ben de sana diyorum ki aldığım Hı. gün pazar günü çalışmıyorum, dükkana gitmedim, dükkan e, açılmadı, halıların ölçülmedi. Ben neyin mesajını atacağım sana diyorum. Örten halıyı. Daha, ben daha tamamını bitirmeden ne konuşuyorum daha? Gene bak ben hala bitirmeden sen gene gideyim. Ne demek istiyorsun? Lan anlamadan küfür yine... mi istiyor canın? Gece gece kapattı telefonu lan başlatma lan Ben küfür falan etmedim bak ben sana karşı. Hala küfür etmiyorum. Ben sana derdimi anlatmaya çalışıyorum. Ben de sana derdimi anlatıyorum. Diyorum ki yarın gelir. Senin kafan mı güzel? Anlamadım ben. Ne yapmaya çalışıyorum? Ya Allah Allah. Yapmaya çalıştığım derdimi anlatmaya çalışıyorum. Sen benim sözümü kestiğin için hala hani anlatamıyorum. Hayır, hayır, senin konuşman bitmiyor. Sen dulgar gibi konuş duruyorsun. Ben anlamadım bu işi. Çünkü sözümü kesiyorsun. Anlatamıyorum. Allah. Ee, Allah. Bak, <laughs> bak, bak her seferinde baştan başlamak zorunda kalıyorum tamam. sen böyle yaptığın için. Ben de sana diyorum ki. Bak sen. Senin evet. alınının, senin bir bir sıyıttırım çünkü benim biraz sıkıntılı bir an biliyorum ben 46'lıyım. Ondan sonra evet. birbirimizi kırarız. O yüzden hiç birbirimizi kırmayalım yarın sabah akıl akıllı konuşalım. Gece on 11'de iş yapmayalım yani. Kardeşim bak ben o zaman bak benim sözüm kesilmeden dinleyeceksin ben de ben de anlatacağım derdim o zaman bak. Yani sen madem anlaşmak istiyorsun ben de, de anlaşmak istiyorum. Olsun, senin sözün bitme ha dinleyin. hadi bir daha sabır. Çünkü kesip duruyorsun. Hadi başa dönelim tamam. Ben senin halları aldım bir gün sabah hangi günse neyse aldım götürdüm. iş vermedim, fatura vermedim. Ölçülerin mesajını yollamadım. Ben in miyim, miyim? Buraya kadar anlaşıldı. Tamam sonrası ne abi? Sen konuştun bak şimdi. Ben onları başta anlatmak zorunda kalacağım. Şimdi bak sen benim pallarımı sabahına aldın götürdün. Ne fatura verdin, ne mesaj attın, ne başka hiçbir şey yapmadın. Şimdi empati yapsam kendini benim yerime koy. Buyurun. Peki yani koydun ha. ha. Benim bu, adam benim hallarımı aldı. Ne mi tamam. mesaj attı, ne fatura tamam. verdi, ne hiçbir şey yaptı. Tamam. Ben yani tedirgin olmaz mısın? Ben sana Lan, hiçbir ihtiyamda bulunmuyor. Dört sene anasını satanların vurun kafayı yatın Gecenin on bunu mu düşünürüm ben? Senin kafa güzel vallahi. Gene kestin sözünü. Dayı sabrımı zorlama. Bak yemin ediyorum. Gün yüzüne çıkmamış, küfürler ederim. Ben sinirli adamım. Ben 46'lıyım bak, kapına andırıyorum. Etme diyorsun sana. Tamam kardeşim. O zaman yarın hallarım bak. Ben... ben madem öyle söylüyorsun... Heh. Benim sözümü de dinlemiyorsun. Sözümü kesip de duruyorsun. Lan konuşmam madem, bitmiyor. Senin az. ailen Allah sabır versin. Nasıl bir adamsın ya? Tamam. Ya, yarın getir kardeşim. Ben... Madem öyle diyorsun, ben ne diyeyim sana? Lan alın... Ben yani sözümü dinlemiyorsun. Bak tövbe ya sabır Allah mesallallah zeyidine Muhammed'e sabır tamam sabır de, tamam. çektim devam ne yani e, yarın he tamam hallerin getirin tamam kardeşim oğlum. hadi iyi geceler saat 11'de arama bir daha ben sağ ol. hadi ben, senin ben, kafa hı hı. güzel yalnız benim artıma tamam. çıkmam vallahi bunun hesabını bilmiyorum çok sinirlendim şu an ben sabaha kadar uyuyamam sen şimdi uyursun yalnız rahat rahat tamam yarın getir ben, anlaşamıyoruz abi sözümüz kesip duruyor sen ne yapayım ben senin sözüne de sana da dilini kesme mi dua et sen lan Tamam, ya sabır tamam. ya Resulallah kapat lan. Tamam kapatıyorum iyi günler.